Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Kürt ırkının başlangıcını anlatacağım. Kürt ırkı aslında başlangıcı olan bir ırk değildir. Kürt ırkı tamamen bir aşağılama kompleksiyle meydana gelmiştir. Kürtler zamanında zengin ve sosyete olan beyaz Türklerin kendilerini köylülerle bir tutmak istememesiyle ortaya çıkan bir ırktır. Bu ırkın adını beyaz Türkler dışlanıp soyutlanmamak için Türk kelimesindeki harflerin yerlerini değiştirerek Kürt adını vermiştir ve kendilerinin tanınmasını istemişlerdir. Yani yıllardır söylenen Türk-Kürt kardeştir sözü buna bakılarak imkansızdır. Çünkü bugün kendine Kürt diyen ırkın başlangıcı zaten Türktür. Her ne kadar kabul edilmese de Kürt ırkını da Türkler ortaya çıkarmıştır. Bu fikir az önce de söylediğim gibi sadece zenginlerin egoları nedeniyle ortaya çıkmıştır. Yani devlet kurmak falan amacıyla değil. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.